Kılıçdaroğlu'yla Londra'daki planlı toplantılarından birindeyken karşılaştık. Kendisine hoş geldiniz dedik ve gündeme ilişkin paylaşacağı bir şey olur mu diye sorduğumuzda bize sonra dedi. Hoş geldiniz Sayın Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bir şeyler paylaşmak ister misiniz?
Sonra, sonra, sonra.
Teşekkürler.
Londra'ya neden geldiği ve Türkiye'de geride bıraktığı gündemi açıklama görevi ise CHP Genel Sekreteri Selin Sayek Böke'nin oldu. Böke kendisini izleyen habercilere Kılıçdaroğlu'nun İngiltere ziyaretinin Amerika ziyaretinin devamı niteliğinde ve Türkiye'nin geleceğiyle ilgili hedefledikleri projeler dahilinde olduğunu anlattı. Günlük planlanan toplantılardan bizim denk geldiğimize yeni nesil teknoloji yatırım firmalarıyla toplantı dendi. Böke'nin yaptığı açıklamaya göre Kılıçdaroğlu'nun İngiltere ziyareti bu sefer bilim üretenlerle parayı buluşturacak. Böke, Türkiye'yi bugün kirli paranın içinde boğan karanlık yerine genç girişimci ruhun önünü açan ve aydınlık yarınları inşa edecek teknolojiyi hedef aldıklarını belirtti. CHP Genel Sekreteri Türkiye'nin içinde bulunduğu sığ siyasi tartışmalar yerine gerçek gündemi oluşturan işsizliğin, yoksulluğun, yoksunluğun ortadan kalkacağı bir Türkiye inşa etmek istediklerini söyledi. Buradaki amaç da anladığımız kadarıyla Türkiye'ye yeni nesil teknoloji yatırımcıları çekmek. Görüşecekleri diğer firmalar arasında yapay zekacılar da var. Ancak gündemden hareketle bu açıklamalardaki anahtar söz temiz para. Kılıçdaroğlu Türkiye'den ayrılırken de aynı ifadeyi Twitter'da kullandı. Dünyadaki temiz yabancı yatırımcı vurgusu Türkiye'de geride bıraktığı sert iddiaları anımsattığı için ne demek istediğini CHP Genel Sekreteri Selin Sayek Böke'ye sorduk. Böke hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu'nun hukuk önünde hesap vereceği ifadesinin etkisini hem de Kılıçdaroğlu'nun iddialarının kaynağını açıklamaya çalıştı. Erdoğan en son kendisinin iddiaları ile ilgili hukuk önünde de hesap vereceğini söyledi. Şimdi kendisi olsaydı onu soracaktık ama siz biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum.
Türkiye'nin gündemi bu. Türkiye'nin gündemi temiz parayla yatırım yapılan, siyasetin kirlilikten arınmış olduğu ve gençlerin var olan dinamizmini ekonomik istihdam alanlarına aktaracak bir geleceği ortaya koymak. Sayın Genel Başkanımızın Türkiye'de ortaya koyduğu iddia da buydu. Bugün burada büyütüyor olduğu ve yatırımcılarla buluşarak başka bir Türkiye mümkün dediği iddia da bu. Şunu da söyleyelim, esasında gerçek gündem buyken bu kirli paralarla iş yapılan bir Türkiye'yi ortaya koymuş olanlar onun yaratmış olduğu büyük insani maliyeti de itiraf etmiş oluyorlar. Ama eğer ki vatandaşlarımızın içine hapsolduğu bataklığı görmüyorlarsa biz onları uyuşturucu mafyalarına teslim ettikleri gençlerin yaşıyor olduğu ağır koşullarla buluşturmak için onlarla Bağcılar'a gidebiliriz, Sultanbeyli'ye gidebiliriz.
Kaynağına ilişkin bir bilgi vermiş miydi Kılıçdaroğlu?
Gerçek burada yaşıyor.
İddiasının kaynağına yönelik bir açıklama yapmış mıydı?
Türkiye'de yaşananlar ortada. Yaşanan bir gerçeklik var ve Türkiye'de OECD'nin hatırlayın geçtiğimiz yıl mali eylem görev gücünün ortaya koymuş olduğu rapor şunu söylüyordu. Türkiye var olan koşullarla gri listeye alınmıştır diyor. Yani Türkiye'de temiz paradan ziyade kara para diye adlandırdığımız suça bir biçimde bulaşmış olan parayı kontrol etmek için ihtiyaç duyulan adımlar atılmamıştır demişti. Ve hatırlayın 2022'de yeni raporuyla dedi ki gri listede devam etme zorunluluğu ortadadır. Şimdi bu gerçeklik ortada. Annesinin canına kıyan, kendi canına kıyan çocukların yaşıyor olduğu ağır uyuşturucu maliyeti ve yükü ortada. Bu gerçekler ortadayken konuşmamız gereken başka bir Türkiye. Bu çocukların temiz yatırıma erişebildikleri, doğayla barışık, sosyal adaleti büyüten, istihdam alanları yaratan, teknoloji ve bilimle onları buluşturan bir geleceğe çok açlar, çok ihtiyaçları var. Sayın Genel Başkanımızın orada kurduğu iddiada, burada büyüttüğü söz de işte tam da bu geleceği tarif ediyor.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Çok teşekkürler.